Sorubak kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar yeni bir video ile birlikteyiz. iki bin yirmi bir L G S analizini yapıyoruz. Okul puanları düşer mi? Arkadaşlar sınav altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde yapıldı. Ancak sınav süreci devam ediyor. Bu süreç ta Ağustos ayının son haftasına kadar da devam edecek. Çünkü bundan sonrası tercih dönemi, tercih döneminden sonra yerleştirmenin sonuçlarının açıklanması, sonrasında nakil işlemleri var. Ta Ağustos ayının son haftasına kadar biz bu süreci bu şekilde götürmeye devam edeceğiz. Yani yine stresli bir süreç devam etmiş olacak. Şimdi okul puanları düşer mi, düşmez mi, yükselir mi, ne kadar yükselir? Arkadaşlar okul puanları, puanlarla ilgili düşünceyi bir kere kafanızdan silin. Çünkü bizim için önemli olan yüzdelik dilimdir. Yüzdelik dilimin belli olmadan, açıklanmadan, yani otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinden önce yapılan tüm değerlendirmeler sadece tahmini değerlendirmeler. Ne zamanki yüzdelik dilimin belli oldu, işte o zaman biz şunu diyebileceğiz. Bu okula girme şansın var, bu okula yerleşme şansın yok. O onu o zaman değerlendirebiliriz. Ama şu an hiçbir şey bitmiş değil. Her şey şu an hala eskisi gibi devam ediyor. Hala o umutların devam etsin. Çünkü L G S bir sıralama sınavı. Herkes için zordu. Herkes için zordu. Matematik sadece senin için zor değildi. Herkes için zordu. Matematikte, e, belki de örnek sorulardan, belki denemelerden on altı on yedi net çıkaran, çıkaran öğrenciler bu, e, sınavda sekiz net, yedi net, altı nete kadar düştüler. Dolayısıyla sınav her, herkes için zordu. Bir de bu sınavın sonucunda açıklanacak olan birinci sayısını da göz önünde bulunduracağız. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde kaç birinci çıktı? Bu da çok önemli olacak. Şimdi puanların düşmesiyle ilgili şu değerlendirmeyi yapabiliriz. İllere göre değişebilir, illerdeki okula göre değişebilir. Çok tercih edilen, e, illerde yüzdelik dilimlerde arkadaşlar, e, çok fazla bir değişim olmuyor. Gerçekten olmuyor. Yani şimdi sorubak nokta com'daki, e, listelerin son beş yıllık yüzdelik dilimlerini inceleyin ya da son üç yıllık yüzdelik dilimlerini inceleyin. Oradaki çok fazla bir fark göremeyeceksiniz. Yüzdelik dilimlerde değişiklik olmuyor ama puanlarda değiş-, değişiklik oluyor. Yani şimdi geçen sene dört yüz beş puan alan bir okul bu sene üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş de alırsa şaşırmayacağız. Puanlar değişir ama yüzdelik dilim burada çok önemli. Çünkü o yüzden puanlar yanıltıcı diyoruz. O yüzden puanı kafana takma diyoruz. Puanlar önemli değil. Sınav herkes için zordu ve bu bir sıralama sınavı.
Okulu tercih eden üç yüz öğrenci var. Okul yüz kişi alacak. üç yüz kişi içerisinde sistem en yüksek puanı en yüksek tercih eden öğrenciden başlayarak en düşüğe kadar yüzüncü kişi alacak ve o yüzüncü kişi işte orada o okulun taban puanını belirliyor ve yüzdelik dilimini belirliyor. Dolayısıyla yani geçen sene dört yüz doksana girilen bir okulda taban puan için söylüyorum. Bu sene dört yüz yetmişle de girilebilir. Tabii ki girilebilir. Biz bunu birazdan e, ki sonraki örneklerde size göstermiş olacağım. Göreceksiniz siz de. Şimdi e, puanlar düşer ama yüzdelik dilimlere bu ne kadar yansır? Çok daha az yansır. Yani inanın ki şöyle diyeyim, elli puan düşer ama yüzdelik dilimde bu sıfır nokta sıfır bir, sıfır nokta bir gibi bir değişme olur. Çok fazla bir değişme olmayacak. Biraz sonra birkaç örnek üzerinde size e, bunu da anlatacağım. Şimdi e, illere göre de değişiklik gösteriyor. Şimdi Fen Lisesi olsun, Anadolu Lisesi olsun, çok tercih edilen bir Fen Lisesi varsa o Fen Lisesi yüzdelik dilimi sıfır bir yüzdelik dilimdedir ya da sıfır nokta sıfır bir yüzdelik dilimdedir. Öyle Fen Liseleri var. yüzde beş dilimde Fen Lisesi de olur. yüzde dörtlük yüzde dilimde Fen Lisesi de olur. Dolayısıyla hani okuldan okula, ilden ile değişir. Büyük illerde İzmir, Ankara, İstanbul, Bursa gibi illerde nüfusun kalabalık olduğu bu illerde tabii ki daha fazla öğrenci olduğu için daha fazla puan, yani yüzdelik dilimler çok daha az değişir. Puanlar değişebilir ama yüzdelik dilimler daha az değişir. Diğer illere de daha fazla bu gözle görülebilir. Şimdi bu, bu konuda bakın bir şanslısınız. yüz yetmiş dört bin kontenjan ayrıldı bu sene sınavla öğrenci alan okullara. Bu geçen seneye farkla bayağı bir fark, yani yüzde üçlük bir artış var. Geçen sene Türkiye genelinde yüzde on dörtlük dilimde yer alan öğrenci sınavla öğrenci alan bir okula yerleşiyordu. Bu sene yüzde on yedilik bir dilimde yer alan öğrenci sınavla öğrenci alan bir liseye yerleşebilir. Kendi ilindeki sıralamasına da bakmamız lazım. Ne, ne dedik? otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde daha net bir değerlendirme yapmış olacağız. Şimdi puanlara bakarken daha çok arkadaşlar yüzdelik dilime bakın. Puanlar sizi yanıltır. Mesela şöyle bir bakalım. Galatasaray Lisesi'ne bakalım. Son beş yıllık dilimlerini inceleyelim. Son üç yıllık dilimlerini inceleyelim. Puanlarına bakalım. iki bin on sekizde dört yüz yetmiş üç ile alan bir Anadolu Lisesi. Bakın iki bin on sekizde dört yüz yetmiş üç ile almış ama iki bin on dokuzda tam beş yüz puanla almış. Eğer iki bin on sekiz yılında sınav sonuçları açıklanmadan siz deseydiniz ki ya ben dört yüz yetmiş üç puan aldım, büyük ihtimalle sorduğunuz kişi size diyecekti ki ya mümkün değil. Bu okul zaten iki bin on yedide dört yüz doksan dokuzla almış diyecekti. Ama dört yüz yetmiş üçte bu öğrenci bakın bir önceki yıl iki bin on yedide dört yüz doksan dokuzla dört yüz doksan dokuzla girerken iki bin on sekizde dört yüz yetmiş üçle.
Sonraki yıl beş yüzdü. Ama şimdi yüzdelik dilimlerine bakalım. Bakın iki bin yirmi yılında dört yüz doksan dört puan yüzde sıfır nokta sıfır iki. iki bin on dokuz yılında beş yüz puan yüzde sıfır nokta sıfır birlik dilimde yer almış. Yani bu Galatasaray Lisesi'ni tercih ederken son üç yılına baktığım zaman bir kere bu okulun potansiyel öğrencisi şöyle dememiz lazım. yüzde sıfır nokta sıfır bir ile yüzde sıfır nokta sıfır beş arasındaki öğrenciler bu okulun potansiyel aday öğrencileri. Kazanacak potansiyel aday öğrencilerdir. Bu yönden bakmak lazım. Puana göre baksaydık şöyle diyebilirdik. iki bin on sekizdeki bu öğrenci asla giremez diyebilirdik. O yüzden puanlar yanıltıcıdır. Yüzdelik dilimler daha e, kesinlik ifade eder. Mesela İstanbul Erkek e, Lisesi'ne bakalım. İstanbul'da en çok tercih edilen Anadolu liselerinden bir tanesi. Şimdi dört yüz altmış dokuz iki bin on sekiz puanı, yani dört yüz yetmişe yuvarlayalım bunu. Bakın iki bin yirmi ile iki bin on dokuz yıllarının arasında yaklaşık olarak yirmi puan var. Yani yirmi puan var. yirmi puan düşmüş ama yüzdelik dilimlerde bu çok gözle görülür bir şey değil. Şimdi bu okulu tercih edeceksen ya puanın bu aralığında olduğuna bakma. Yüzdelik dilimin açıklandığında sen yüzde sıfır nokta sıfır dört ile yüzde sıfır nokta sıfır sekiz aralığındaysan şöyle diyebilirsin. Ben bu okulu kazanabilirim. Bu okulu tercihlerime yazmam lazım. Bu yönden bakman lazım. Okulu puanıyla değerlendirmiş olursan şöyle derdi. Mesela iki bin on sekiz yılında dört yüz yetmişe yaklaşık bir puan almışsın. Ama ondan önce dört yüz doksan sekizde alan bir okula şöyle diyebilirdin. Ben bu okulu kazanamam. Ama ne? Kazanılmış işte. dört yüz altmış dokuz puanla da bu okul kazanılmış. Bir okulda inceleyelim. Mesela Cağaloğlu Anadolu Lisesi yine İstanbul'da en çok tercih edilen Anadolu liselerinin başında. Şimdi bu okula baktığınız zaman bak mesela. Şimdi bu okulu yüzdelik dilimine göre tercih edeyim dersen yüzde sıfır iki, yüzde sıfır nokta üç, yüzde sıfır nokta dört, yüzde sıfır nokta beş dilimdeysen bu okulu tercih edebilirsin. Hadi iki bin on yedide TEOG diyelim şurada. L G S'de sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört diyelim. Yine de, yine de bu okulu bakın puana şimdi bakalım. dört yüz kırk bir puan ile dört yüz yetmiş dokuz puan arasında yaklaşık olarak otuz sekiz gibi bir puan var. otuz sekiz puan var. otuz sekiz puan yükselmiş yani. Ya da iki bin on dokuz yılında bakın kırk sekiz puan yükleş, kırk sekiz puan yükselmiş. Şimdi kırk sekiz puan yükselmiş ama yüzdelik dilimde bu çok fark edilmemiş. Yani sıfır nokta üç otuz dörtten sıfır nokta kırk beş aradaki fark bu. O zaman biz bu yıl senin, senin eğer sıfır nokta iki yani sıfır nokta dört buçuk arasında sıfır nokta kırk beş arasındaysan biz şöyle diyebiliriz. Sen bu okulun potansiyel adayısın, kazanacak adayısın. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Yalnız buradaki puanlar gördüğünüz gibi çok yanıltıcı. Puanlara baktığınız zaman okulu kazanamadım, kazanamayacağım gibi bir e, şeye girebilirsin. Yanılgıya girebilirsin, düşebilirsin. Şimdi Beşiktaş Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi'nin son beş yıllık taban dilimlerine bakalım. Hadi son üçüne bakalım. Bakın ya da son dördüne bak. Dikkat ederseniz sıfır nokta yetmiş birden yüzde bir, yüzde bir nokta on dört, yüzde bir nokta sıfır sekiz. Şimdi senin yüzdelik dilimin eğer bu, bunu, bu aralıktaysan, yani sıfır nokta yedi ile bir nokta sıfır sekiz arasındaysan şöyle diyebilirim senin için. Siz bu okulu kazanabilirsiniz. Sen bu okulu kazanabilirsin. Şimdi iki bin on sekiz yılında dört yüz yirmi bir puanla girmiş bir öğrenci. Bakın dört yüz yirmi bir puanla girmiş. Şu an iki bin, şu an diyelim ki sitelerde hesapladığım puan dört yüz yirmi, dört yüz yirmi puan alıyorsun, hesaplıyorsun. Şöyle diyebilirsin ya bu okul dört yüz altmış yedi ile almış, dört yüz seksen almış. Ben dört yüz yirmi bir ile hayatta giremem. Ama iki bin on sekizde işte girilmiş mesela. Ya iki bin on dokuzda dört yüz seksen ile girilmiş, iki bin yirmide dört yüz altmış yedi ile girilmiş. Kaç puan fark etmiş bak mesela orada? on üç puan fark etmiş. Yani on üç puan daha fazla düşmüş. O yüzden on üç puan düşmüş ama yüzdelikte bu çok böyle fark etmemiş. yüzde iki, üç, dört dilimlik fark etmemiş. Sıfır noktalarla değişmiş yani. sıfır nokta yetmiş bir, bir. Arada sıfır nokta üçlük bir dilim var. Çok fazla bir fark yok. O yüzden yüzdelik dilimler belirleyicidir. Puanlar belirleyici değildir. Mesela biraz daha düşük olan bir Anadolu Lisesi, Nişantaşı Nuri Akın Anadolu Lisesi'ne bakalım. Arkadaşlar iki bin on sekiz yılında üç yüz yetmiş bir puan alan öğrenci buraya girmiş. Bakın yüzde beş nokta kırk yedilik bir dilimi var. Aynı okula, aynı okula arkadaşlar iki bin on dokuz yılında, iki bin on dokuz yılında dört yüz kırk yedi ile girmiş. Buradaki puan farkına bakın. Neredeyse yetmiş puan bir fark var değil mi? yetmişten belki fazla bir puan farkı var. Ama yüzdelik dilimde daha yüzde birlik bir fark yok. Bakın orada yüzde birlik bir fark yok. Yüzde birlik bir fark yok. Dolayısıyla yetmiş puan okulun puanı yükselmiş ama yüzdelik dilimde bu çok görülmemiş. Dolayısıyla bizim şu an bir şey kaybetmiş değiliz. Sınavın kötü geçmiş olabilir. Matematik. Şimdi sözeli herkes yaptı arkadaşlar. Sözeli çoğu arkadaş, çoğu öğrenci bunu başarılı bir şekilde sonuçlandırdı sözel. Belki de Türkçe içerisinde, Türkçe dersinde gerçekten eleyici sorular vardı. Fende de eleyici sorular vardı. Eğer bunları yapabildiysen matematiği emin ol ki herkes yapmadı. Herkes yedi, sekiz, dokuz. Biz birinci çıkacak öğrencileri göreceğiz. Yani bu otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde kaç kişinin birinci çıktığını göreceğiz. O zaman değerlendirme şansımız, iyi değerlendirme, doğru değerlendirme şansımız Daha fazla olacak. Ama burada gördüğünüz gibi dört yüz kırk yediden dört yüz yirmi bire yirmi bir puan düşmüş. Bakın yirmi, yirmi beş puan, yirmi altı puan düşmüş burada. Ama yüzdelik dilim neredeyse değişmemiş. iki bin on dokuz iki bin yirmiye bakın. dört yüz kırk yediden dört yüz yirmi bire yirmi puan düşmüş bakın. yirmi puan. Yani kaba yirmi puan, yirmi beş, yirmi altı puan neyse işte. Ama şey ne olmuş? Değişmemiş. yüzde dört buçuk, yüzde dört nokta yedi. Neredeyse sıfır nokta ikilik bir değişme var. O zaman, e, o zaman şöyle diyebiliriz. Mesela Nişantaşı Nuri Akın Anadolu Lisesi'ni hedefleyen bir çocuk için şöyle bir, şöyle diyebiliriz. E, yüzde dört buçukla yüzde beş buçuk arasındaki bir öğrenci bu okulun potansiyel aday öğrencisidir. Kazanacak potansiyel e, aday öğrencisi diyebiliriz. Liselerle ilgili puan hesaplaması yapan birçok site var. Sorubak bunlardan bir tanesi ve iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz M E B verilerini kullanıyor. Siz de sorubak nokta com'daki L G S puan hesaplama sayfasını kullanabilirsiniz. Buradaki puanlardan çok yüzdelik dilimler önemlidir. Yüzdelik dilimlerde çok değişme olmaz. Verileri girişi yaparak, burada veri girişi yaparak Türkçe'de, matematikte, fen bilimlerde, inkılap tarihinde, İngilizce'de, din kültüründe doğru yanlışlarınızı girerek e, puan hesaplaması yapabilir. Aşağıda bulunan yorum kısmında soru sorabilirsiniz. E, arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olursanız sevinirim. Alt tarafta yorumlarda da aklınıza takılan sorular olursa e, sorun lütfen. E, zaman buldukça e, cevaplamaya çalışırım. E, bir de tabii sadece liselere giriş sınavı değil, aynı zamanda okul başarı puanıyla öğrenci alan e, Anadolu liseleri de var. Anadolu İmam Hatip liseleri var. Mesleki Teknik Anadolu liseleri var. Bunlar da tamamen okul başarı puanıyla, yani senin altı, yedi, sekizinci sınıf yıl sonu başarı puanın aritmetik ortalamasıyla öğrenci alıyorlar. Bunlarla ilgili ben şu an kanalımda birkaç tane video yayınladım. Ee, izleyerek e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Süreçle ilgili bilgilendirmeye e, devam edeceğim. E, teşekkür ediyorum. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.